Çok değerli ve sevgili öğrencilerim. Bu hafta yine ses bilgisiyle devam edeceğiz. Geçen haftaya bir dönelim. Neyleri görmüştük? Sesleri ve ünlü uyumları görmüştük. Bugün de nereye göreceğiz? Ses olaylarıyla devam edeceğiz konumuza. O zaman bir giriş yapalım. Ses olaylarında neleri görecekmişiz? Bir konu başlıklarına bakalım. Sonra içeriklerine girelim. Ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi, ünsüz türemesi, ünlü daralması, ünlü türemesi, kaynaştırma ve ulamayı ne yapacağız arkadaşlar? Bu hafta göreceğiz. O zaman giriş yapalım. Ünlü düşmemizden başlayalım o zaman. İki heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ikinci hecelerindeki dar ünlüler düşüyor. Ve biz bu olaya ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü düşmesi adını veriyoruz. Bakalım beyin iki heceli mi? İki heceli. Değil mi? Peki ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında İ ünlüyle mi başladı? Evet, ünlüyle başladı. İkinci hecedeki dar ünlüler. B, yin. İkinci hecemiz yin. Buradaki dar ünlümüz ne bizim? İ. Aldıklarında diyor dar ünlüler düşer. Bakalım düştü mü? İ ekini aldı ve ikinci hecedeki i harfimiz düştü. Bakın burada i var mı? Yok. Ya da devam edelim. Aklımı, akıl, iki hece. İkinci heceye bakıyorum. Buradaki dar ünlümüz ne? I. Eki de aldı ünlüyle başlayan bir ek. Ne oldu? İkinci hecedeki dar ünlümüz yine düştü mü arkadaşlar? Düştü. Ya da omuzu, omzu, gönüle, gönle. Bunların hepsinde ne görülüyor arkadaşlar? Ünlü düşmesi. Evet, bir neyimiz var? Notumuz var. Bakalım notumuz neymiş? Ünlü düşmesi ikilemelerde gösterilmez. Gösterilirse ne oluyor? Yazım yanlışı oluyor artık. Bakalım o zaman askerlerimiz cephede göğüs göğüse savaşmış. Diyebilir miyiz göğüs göğüse? İkilemelerde artık bunu diyemiyoruz arkadaşlar. Anladık, anlaştık mı? Polisler köşeyi dönünce hırsızlarla burun buruna geldiler. Burun buruna demiyoruz. Tamam? Burada bir düşme meydana gelmeyecek. Evet, bir notumuz daha var. İçeri, dışarı, ileri, şura, bura, ora, yukarı, aşağı gibi sözler ek aldıklarında sonlarında bulunan ünlüler ne yapıyor arkadaşlar? Düşmüyor. Anlaştık mı? Bakalım yukarıda değil ne diyeceğiz? Yukarıda. Söyle işte böyle diyoruz. Yukarıda, ileride, aşağıda ama yazarken arkadaşlar buradaki i'lerimiz bizim dar ünlülerimiz düşmüyor. Ya da ne demişiz? İleride değil, ileride. Aşağıda değil, aşağıda. Bunlar genelde bizim söyleyiş, konuşma dilimiz. Bunlar da yazı dilinde arkadaşlar. Önemli olan ne bizim? Yazı dilimizdeki kullanımlarımız.
Bir uyarımız daha var. Bakalım bu da neymiş? Bir sözcükten yeni bir sözcük türetilirken ya da iki sözcük birleştirilirken ünlü düşmesi olabilirmiş. Bakalım. Yoğuru, yoğuru ne yapmışız? Ul eki türeteceğiz ya bunu. Yoğurmaktan yoğrulmak yapmışız. Peki yoğrulmak yaparken buradaki bizim ünlümüz düşmüş mü arkadaşlar? Düşmüş. Buradan bahsediyor. İkinciye bir bakalım. Sıyır. Yani bir kökümüz bizim sıyırmak. E, sıyrılmak türetiyoruz. Ve sıyrılmak yaparken yine buradaki dar ünlümüz değil mi bu? Düşmüş mü? Düşmüş. Bu ne yapılırdı? Türetilirken de. Bir de birleştirilirken varmış. Bak cuma ertesi biz cumartesi yapmışız. Ve buradaki e ne yapılmış? Artık düşmüş. Devam edelim. Kaynanayı birleştirirken yine kayınanayı buradaki ı'mız yine düşmüş arkadaşlar. Yani bir sözcük türetilirken ve birleştirilirken de ünlü düşmesine uğrayabilir. O zaman ikinci konumuza gelelim. Ünlü düşmesini hallettiğimize göre. Gelelim ünsüz yumuşaması. Diğer adı neymiş bunun? Ünsüz değişimi. Bir tanıma bakalım. Sonu P, Ç, T, K ile biten Türkçe bir sözcük ünlüyle başlayan bir ek aldığında sözcüklerin sonundaki P, Ç, T, K sesleri neye dönüşmüş bakalım. B, C, D ve G'ye ya da yumuşak G'ye ne yapıyor arkadaşlar? Dönüşüyormuş. Örneklerimize bakalım. Bak kitap. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Artık biz kitabı mı deriz? Hayır, kitabı deriz. Yani P'miz bizim neye dönüştü? B'ye dönüştü. Devam edelim. Topaçı bak bu sefer Ç ile bitti. Sert ünsüz değil mi aynı zamanda? Ç ile bitti. Ünlüyle başlayan bir E kaldı. Biz topaçı mı deriz artık? Hayır. Topacı deriz. C'ye ne yaptı? Dönüştü. Evet, gelelim kağıt. Ünlüyle başlayan bir E kaldı. Biz artık buna ne diyeceğiz? Kağıdı. T'miz de D'ye mi dönüştü? Evet. Son olarak bir daha örneğimize bakalım. Beşik, ünlüyle başlayan bir E kalmış. Artık ne oldu? Beşiği oldu arkadaşlar. Bakın P, Ç, T, K neye dönüştü? B, C, D, G'ye dönüştü arkadaşlar. Biz bu olayı ne diyoruz artık? Ünsüz yumuşaması ya da diğer adıyla değişimi diyoruz. Evet, bir uyarımız var bizi karşılayan. Türkçe olduğu halde sonlarındaki ünsüzleri yumuşamayan sözcüklerde neymiş? Varmış. Bakalım sepet Türkçe ve nasıl bitiyor? Sert bir ünsüzle değil mi? Sert bir ünsüz ve ünlüyle başlayan bir e kalmış ama bunu artık sepeti demiyoruz. Ne diyoruz? Sepeti. Ya da bilet de aynı şekilde T nasıl bir ünsüz? Sert bir ünsüz. Ne yaptı burada? Ünlüyle başlayan bir e kaldı. Değişime uğradı mı? Uğramadı. Yumuşamadı. Değişmedi. Bileti oldu. Yine aynı biz okuduk. Ünlüyle başlayan bir e kaldığı halde. Ya da yapıt, yapıtı. Ya da yanıt, yanıtı. Bunlar.
Diğer notum, diğer notumuza bakalım. Özel isimlerde yumuşama yazıya aktarılmaz. Heh, biz bunu yazı dilinde ne yapıyoruz? Yumuşamayı aktarmıyoruz ama konuşurken yumuşatıyoruz. Bakalım. Bileciye diye evet okuruz ama yazarken nasıl yazarız? Bilecike diye, tamam mı arkadaşlar? Bunu böyle yazarsak artık yazım kuralı olur. Ya da Burak özel isim var bizim. Ok- okurken ya da konuşurken Burak'a deriz. Ama yazarken ne diye yazacağız? Burak'a diye yazacağız. O zaman bir devam edelim. Bazı tek heceli sözcük, tek heceli sözcüklerde yumuşama olmazken bazılarında olabilir. Ben olmayanlar ve olanlar diye ikiye ayrıldım. Bakalım arkadaşlar. Tek, ünlüyle başlayan bir ek aldı. Ne oldu? Yine teki. Değişim oldu mu? Yumuşama oldu mu? Olmadı. Ya da set, seti, kek, keki, at, atı. Bunların dördünde de bir yumuşama meydana gelmedi ve hepsi tek heceli mi? Tek heceli. Peki yana geçelim. Bunlar da tek heceli ama bunlar da bir yumuşama meydana ne yapıyor? Geliyor. Bakalım. Kurt, kurdu oldu. Ünlüyle başlayan bir ek kaldı. Renk, ünlüyle başlayan bir ek kaldı. Rengi oldu. Çok, ünlüyle başlayan bir ek kaldı. Çoğu oldu. Gök, yine ünlüyle başlayan bir ek kaldıktan sonra ne oldu? Göğü oldu. Yani yumuşadı. Yani değişti. Bakın ikisi de tek heceli. Kimisi de yumuşama olmuyor, kimisinde oluyor arkadaşlar. O zaman ünsüz benzeşmesiyle ne yapalım? Devam edelim. Şimdi <clears throat> değişimi neydi? Yumuşamaydı. Burada da artık sertleşecek. Ve ne yapacak? Benzeyecek. Ötekinde değişip de yumuşarken burada benzeyip sertleşecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sonu. Şu bizim fıstıkçı şahap diye kodlandırdığımız harfler var ya, onlar. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Fıstıkçı şahap. Böyle diyelim. Biten Türkçe sözcükler. C, D, G ile başlayan bir ek aldıklarında bu ekler neye dönüşüyor? Ç, T, K'ye. Tam tersi mi? Tam tersi değil mi arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesiyle neredeyse tam tersi. Bir bakalım. Ben hepsine dair örnek verdim. Bakın F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Yani fıstıkçı şahabın hepsiyle ilgili bir örnek verdim. Bakalım. Hedef. Şimdi sonu bunlardan biriyle mi bitti? Evet. Bunlardan biriyle bitti. Peki C, D, G ile başlayan bir ek aldıklarını. D ile başlayan bir ek mi aldı? Aldı. Neye dönüşür dedi? Ç, T, K'ye. Şimdi D, K'ye mi dönüşecek? Evet. Dönüştü mü? Dönüştü. D'miz T'ye dönüştü arkadaşlar. İkinci bir örneğe bakalım. Bak bunlar sonu neyle bitti? S. Fıstıkçı şahaptan biri mi? Biri. Peki C, D, G ile başlayan bir kaldı mı? G ile başlayan bir kaldı.
Ve artık buradaki G'miz neye dönüşecek bizim? K'ye dönüşecek gibi. Örneklerimizi bir daha okuyalım. Mesela bitkinden ne oldu? Bitkin. Yastıkta demedik de yastıkta dedik artık. İlaç da ekini alınca ilaç ta oldu. Savaş c ekini alınca savaşçı. Silah da ekini alınca ne oldu? Silahta. Ya da çoraptan ekini alınca çoraptan oldu arkadaşlar. Hepsinin birer örneğini vermiş bulundum. Evet, bir de bizim neyimiz varmış? Notumuz. Özel isimlerde, kısaltmalarda ve rakamla yazılan sayılarda da ünsüz benzeşmesi kuralı geçerli arkadaşlar. Bakalım Murat da. Şimdi daha ekini almış. Şimdi özel isimleri değil mi? Murat da kesme işaretiyle ayıracağız ve buradaki T ne yapacak? Artık ne sert ünsüz de bitmiş. Daha ekini almış. T'ye dönüşecek değil mi? D'miz T'ye dönüştü. Yani burada bir sertleşme meydana geldi. Ya da bir kısaltmamız var. TÜBİTAK'ta demeyiz artık değil mi? TÜBİTAK ta deriz artık. Ya da bin dört yüz elli üç D değil bin dört yüz elli üç T diyeceğiz arkadaşlar. Bu kuralımızı burada da uygulayacağız. İhlal etmeyeceğiz. Ünsüz benzeşmesini de geride bıraktığımıza göre gelelim ünsüz türemesine. Arapçadan dilimize giren bazı sözcükler ünlüyle başlayan ek aldıklarında veya yardımcı fiille kullanıldıklarında sondaki ünsüz ne yapıyor? Artıyor artık. Bir bakalım. Ben ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ve yardımcı fiille kullanıldıklarında diye ikiye ayrıldım. Ünlüyle başlayan ek aldıklarındakiyle başlayalım. Hak demişiz. Kelimemiz bizim ne? Hak. Inız ekini aldığı zaman ınızı ne oldu artık? Hakkınızı oldu değil mi? Burada bir ünsüz türedi mi artık? Türedi. Ya da had kelimesini aldım. Ek getirdim. Ne yaptım? Ünlüyle başlayan bir ek bu arada. Bu detayları unutmayalım arkadaşlar ki hepsi de ünlüyle başlayan ekler. Ne oldu? Haddini oldu. Ya da his, ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Hissini oldu. Ya da af, ünlüyle başlayan bir ek aldı. Affınıza oldu arkadaşlar. Burada ünlüyle başlayan ek aldıklarında ne oldu? Bir ünsüz türemesi meydana geldi. Bir de yardımcı fiillerle kullanıldıklarında var. Yardımcı fiilimiz neydi bizim? Etmek, eylemek, olmak, kılmak. Ben daha çok etmekleri aldım arkadaşlar. Bakalım. Hale almışım, etmek. Yardımcı fiille kullanıldı. Ne dedik? Halletmek. Ya da arkadaşlar hissetmek. Ya da ne demişim? Reddetmek. Ya da affetmek. Hepsinde bir arkadaşlar ünsüz türemesi meydana geldi mi? Geldi. Kırmızıyla da belirttim zaten. E, ünsüz türemesi olur da ünlü türemesi olmaz mı? Bir de ünlü türememize bakalım arkadaşlar. Sözcüğün aslında olmadığı halde, aslında dediği kökünde, tamam mı? Dahil değil. Cık eki getirildiğinde ortaya yeni ünlünün çıkması. Mesela arkadaşlar az, cık getirelim. Azıcık mı deriz? Azıcık mı deriz? Azıcık deriz. İşte burada bizim bir ı'mız türer.
Ya da birecik eki getirelim. Bircik mi deriz artık? Hayır. Biricik deriz değil mi? Öyle olunca burada da bir ünlümüz yine meydana gelir. Ya da gence getirelim. Gençik demeyiz de bir ünlü türetir. Gencecik deriz. Bu konuyu da anladığımıza göre arkadaşlar neye geçiyorum? Ünlü daralmasına artık geçiyorum. Türkçe'de son sesi A E olan fiillere. A E'miz neydi bizim arkadaşlar? Geniş değil mi? Bakın geniş. Olan diyor fiillere yor eki getirildiğinde son sözcük sonundaki A E geniş ünlüleri daralarak I, I, U, Ü'ye dönüşür. Onlar bizim dar ünlülerimiz mi? Bakalım hemen. Bu tabloyu hatırlayın geçen haftadan. Dar ünlülerimiz neydi bizim? I, I, U, Ü. Yani geniş ünlülerimiz olan A, E yor eki geldiğinde darlaşacak. I, I ya da U, Ü'ye ne yapacak? Dönüşecek. Örneklerimize bakalım. Tarıyor. Bakın taramak değil mi kökümüz normalde son sesi tarama. Yor eki getirdim. Artık tarıyor mu deriz? Tarıyor deriz değil mi? Ya da söylemek fiilini aldım. Yor getirdim. Söylüyor değil de ne deriz artık? Söylüyor. Peki buradaki A'mız I mı oldu? A geniş bir ünlü mü? I peki dar ünlü değil mi? Artık buna bu olaya biz ne diyeceğiz? Ünlü daralması. E geniş bir ünlü mü? Geniş bir ünlü. Tabloyu tekrar bir gözlerinizin önüne getirelim. Geniş bir ünlü. Peki yor eki aldı. Ne oldu artık buradaki E'miz? Ü oldu. Ü dar bir ünlü mü arkadaşlar? Dar bir ünlü. Devam edelim. Gitmiyor. Gitme fiilini aldım ben arkadaşlar. Bakın E ile bitti. E geniş ünlüsüyle. Yor eki getirdiğim zaman artık ne oldu? Gitmiyor. Daraldı. Genişti, daraldı. Ya da atlamak fiili değil mi? Atlamak. Yor eki getirdim. Atlıyor değil de artık ne diyorum? Atlıyor. Bunlar bizim geniş ünlümüz. Neye dönüşüyorlar artık? Yor eki aldıklarında darlaşıyorlar. I, I, U ya da neye dönüşüyorlar? Ü'ye dönüşüyorlar arkadaşlar. Ve biz bu olaya ne diyoruz artık? Ünlü daralması diyoruz. Notlarımıza devam edelim o zaman. Kaynaştırma harfi olan Y sesi D ve Y fiillerinde daralma yapar. Bakalım. D fiilimizi getirdik. Ecek ekini getirdik. Artık ne olacak? D, Y, cek oldu. D, D diyebilir miyiz diyecek? Hayır. Diyecek. O zaman buradaki Y harfimiz buradaki E'ye etki edip bunu darlaştırdı mı? Darlaştırdı. O zaman biz burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Ünlü daralması diyeceğiz. Devam edelim. D ve Y fiili değil mi? Y. Evet. Hemen yiyecek geldi. Kaynaştırma harfimiz Y bu arada. Bir diğer konumuzda bunu göreceğiz. Daha net anlayacağız. Peki yiyecek mi deriz arkadaşlar? Yiyecek. Buradaki Y yine buradaki E'yi ne yaptı? Darlaştırdı mı? Darlaştırdı. Diyecek değil, diyecek deriz. Ya da yiyecek, yiyecek değil, yiyecek deriz değil mi arkadaşlar? Buradaki geniş ünlülerimiz i'ye dönüşerek ne yaptı? Darlaştı. Kim sayesinde? Y harfi sayesinde. Y harfi bunları darlaştırdı.
Diğer notumuza devam edelim. Kaynaştırma harfi olan Y. Her şeyde Y'nin başının altından çıkıyor değil mi? Ünsüzü bu örnekler dışında daraltma yapmaz. Sadece bu örneklerle yapıyor. Yani D ve Y fiillerini daraltıyor. Diğerleri dışına daraltma yapmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar anlayamadım değil. Ne? Anlayamadım. Daraltma yapmıyor çünkü. Bilmeyecek değil, bilmeyecek. Ya da sevmeyeceğim değil, sevmeyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Artık bundan başka, bunlardan başka bir daraltma meydana gelmeyecek. Ama yazı dilinde değil, yazı dilinde değil, konuşma dilinde kullanıyoruz ama yazı dilinde yaparsak ne olur artık? Anlatım bozukluğu, çok özür diliyorum, yazım kurallarına girer değil mi? Yazım yanlışı olur. O yüzden yazım yanlışı yapmamak için ne yapacağız arkadaşlar? Bunları darlaştırmayacağız. E, kaynaştırma harfinden bahsettiğimize göre bir kaynaştırma harflerine giriş yapalım mı? Yapalım. Türkçe'de iki ünlü harf yan yana ne yapmıyor arkadaşlar? Gelmiyor. Bu nedenle ünlüyle biten bir kelimenin sonuna ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde iki ünlünün arasına Y, Ş, S, N. Ben bunu yaşasın diye kodladım arkadaşlar. Harflerinden biri gelir. Siz de kodlayın. Yaşasın. Bu harflere kaynaştırma harfi veya yardımcı ses. Bu olaya ise kaynaşma veya kaynaştırma ne yapıyor arkadaşlar deniyor. Bakalım kaynaştırma olayımız neymiş? Bak iki ünlü yan yana gelmiyor değil mi? Ünlü, şey sözcük ünlüyle bitmiş. E, ünlü bir ünlüyle başlayan bir ek aldı. Bunu sağlaması için ne getiriyoruz arkadaşlar? Kapıya, yani kaynaştırma harfi. Y kaynaştırma harfini getirdim. Ünlüyle bitmiş, ünlüyle başlayan bir Y kalmış. İki yer diyebilir miyiz? Hayır. Hemen bir kaynaştırma harfi getiriyoruz. İkişer diyoruz. Bak Y kaynaştırma harfi, Ş kaynaştırma harfi. Devam edelim. Ünlüyle bitti sözcüğümüz ve ünlüyle başlayan bir Y kaldı. Araba ı diyebilir miyiz? Hayır. Arabası. Yine S'miz bizim ne oldu arkadaşlar? Kaynaştırma harfimiz oldu. Pencere ünlüyle bitti ve ünlüyle başlayan bir Y kaldı. Pencere in diyebilir miyim? Diyemem. Pencerenin demem için buraya bir kaynaştırma harfi getirdim. Bakın arkadaşlar Y, Ş, S, N bütün kaynaştırma harflerimizi kullandım. Gelelim o zaman ulamaya. Ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime geldiğinde iki kelime birbirine bağlanarak okunuyor arkadaşlar. Bakalım tüm anlattıklarımı yanlış anlamışsın. Biz bunu yazılı nasıl okuruz? Bunları birleşik gibi değil mi? Tüm anlattıklarımı yanlış anlamışsın. Bakın ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Biz yazı dilinde bunları birleştirerek okuruz. Bir notumuza bakalım, daha açıklayayım. Ulama sadece söyleyişte olur. Yani yazı dilinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Kullanmıyoruz. Devam edelim. Söyleme ve okuma. Yani söyleme dedik, konuşma ve okuma sırasında sözcükler birbirine birleştirilir. Ancak bu yazıda gösterilmez. Nasıl yani? Bak, üç adam her an beraber gezerdi. Biz okurken birleş, birleşik gibi okuyoruz değil mi? Ya da öyle gibi konuşuyoruz. Ama yazarken arkadaşlar ayrı ayrı yazacağız. Böyle yazarsak ne olur? Yazım kuralı. Yazım yanlış olur. Yazım kuralı da olan değil mi? <laughs> Yazım yanlış olur arkadaşlar.
Bak ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Bu olayı biz ulama diyeceğiz. Biz ne yapıyorduk? Konuşurken ve okurken bunları birbirine birleşik gibi okuyorduk. Ama yazarken arkadaşlar ayrı yazacağız. Yazmazsak ne olur? Yazım yanlış olur. Yazım kuralı değil. Arkadaşlar böylelikle de neyi bitirdik artık? Ses bilgisini bitirdik. Geçen hafta dediğim gibi buraları işledik. Bu hafta da burayı işledik. Ve ses olaylarını burada bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sağlıcakla kalın ve ne diyorum? Evde kalın. Kendinize iyi bakın.